Muhalefet partileri yine sert bir viraja girdi. Tek tek partiler iktidar umudu verecek bir siyaset üretemediği gibi toplu olarak da ortak bir siyasi vizyon ortaya koyamadılar. Kimin aday olacağı bile belli değil. 3 yıldır tartıştıkları ve üzerinde çalıştıkları uydurulmuş parlamenter sistemden ise eser yok. Ekonomik sıkışma ve hayat pahalılığı muhalefete bir şans veriyor ama o şansı hiçbir parti iktidar umuduna dönüştüremiyor. Çünkü ortada Türkiye gerçekleriyle örtüşen bir siyaset yok. Ama ilginç bir biçimde hem CHP hem de İyi Parti bu gerçeğe rağmen iktidar olacağız havasında. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu daha da ileri giderek Cumhurbaşkanlığı seçimine çantada keklik gözüyle bakıyor. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener daha da havalı. Bırakın AK Parti'yi, CHP'yi nasıl geçeceğine dair ortada veri yokken o az kaldı diye kampanya yürütüyor. Tıpkı 15 Temmuz öncesi gibi başbakan olacağım diyor. Bunu da Fatih ilan ettiği İmamoğlu ile birlikte olup CHP'yi 3. parti yaparak mı başaracak bilemem ama bugün reklamcıların ve her seçim öncesi pıtrak gibi biten araştırma şirketlerinin pohpohlamasına geldiği çok açık. Hatırlayın, 2018 seçimleri öncesi de İyi Parti'nin oyları %20'lerde gösteriliyordu. Sonra ne oldu? Sandıkta 9.8 civarında oy alarak baraj altı kaldı. CHP olmasaydı bugünkü noktaya gelemezdi. Halen de bir proje partisi olarak İyi Parti'nin ayakta kalmasını isteyen güçler var. Bu Kılıçdaroğlu'nun gözden çıkarıldığı anlamına gelse de İyi Parti'nin hayatı da ince bir ipe bağlı. Her an o ip kopabilir. Gezi vandalizmine sahip çıkması, Sultan Abdülhamit üzerinden yürüttüğü istibdat kavgası, FETÖ'cülere selam göndermesi, HDP ile bazen kavga edip bazen sahiplenmesi işinin hiç kolay olmadığını gösteriyor. Bu çelişik ilişkiler ağı her an kısa devre yaparak arıza verebilir. Durum CHP açısından da çok farklı değil. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu o kadar helalleşme demesine ve CHP zihniyetini değiştirdiğini söylemesine rağmen geldiği noktaya bakın. Hala kaçacak siyasetinden medet umuyor. Başkan Erdoğan için şöyle diyor. Toplu bir kaçış planı yürürlükte. Kaçmanın hazırlıklarını hızlandırdılar. Erdoğan vakıf süsü verdiği paralel yapılarla yurt dışına devasa paralar aktarıyor. ABD'ye kaçacak diyerek komik duruma düşmesi ve bu saçma yaklaşımı daha önce de dile getirmesi bir yana, daha vahim olan şey bu söylemin 64 yıl önce de bir CHP'li tarafından seslendirilmesi. Bir parti bu kadar mı değişmemekte direnir? Ya da bir parti zaman değişse bile bu kadar mı genetik kodlarına sahip olur? Bugün Kılıçdaroğlu'nu izlerken karşımızda sanki 1958'in CHP Genel Sekreteri Kasım Gülek var. Gülek bir CHP ilk kongresinde şöyle diyordu.
Bugün gitti gidecekler. Çok az bir zaman kalmıştır. Bazıları Amerika'da, İsviçre'de villalar alırız. O gün gelince 4 motorlu uçağa biner kaçarız derler. Onları götürecek Türk pilotu yoktur. Bu iki yaklaşım tesadüf olabilir mi? Gülek'in ABD hayranlığı biliniyor. İlginç olan daha sonraki yıllarda FETÖ elebaşı Gülen'in CHP içindeki en yakın dostu da oydu. Şimdi aynı siyasi rolü Kılıçdaroğlu üstlenmiş durumda. O da hem ABD hayranı hem de Gülencilerle iş tutuyor. Zaten 72 yıldır tek başına iktidar olamayan ve neden olamıyoruz diye sorgulamayan bir CHP aklı vardı. Bu aklı Kılıçdaroğlu daha da karıştırdı. O nedenle CHP'de de her an arıza çıkabilir. Evet, Mansur Yavaş da Ekrem İmamoğlu'ndan sonra Van'da nabız yokladı. Mansur Yavaş'a olan ilgi Ekrem İmamoğlu'na olan ilgiden biraz daha fazlaydı. Kemal Kılıçdaroğlu iki seçenek karşısında kalıyor. Ya Cumhurbaşkanı adayı olacak veya istifa edecek veya istifa etmeye zorlanıp genel başkanlıktan olacak. Çünkü o genel başkanken Ekrem İmamoğlu veya Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adayı olması mümkün değil. Buna izin vermez. Eğer Kılıçdaroğlu direnmeye devam ederse bu sefer Deniz Baykal'ın nasıl gönderildiyse Kemal Kılıçdaroğlu da bir şekilde gönderilecektir. Meral Akşener'in bu kadar rahat olma sebebi ise yine Amerika'dan bir takım kendisine göre müjdeli haberler almış olmasındandır. Yani o zaman 15 Temmuz'dan önce başbakan olacağım diyen Meral Akşener şu anda Cumhurbaşkanı adayını ilan ediyor ve seçimi %100 kazanacakmış havasında bir hava estiriyor. Artık nasıl bir müjde aldığını bilmiyoruz. Yeni bir darbe girişimi mi olur yoksa tribünlere mi oynuyor? Hani vardır ya bazı böyle insanlar. Hani mesela iki boksör boks yapar. Hiçbiri knockout'la yenemez. Ondan sonra puanlama, yani puanlamayla sonuç gelecektir. Onun için beklerken iki yarışmacı da şampiyonmuş gibi hava estirir. Biri gerçekten farkındadır kendisinin kazanacağından. Diğeri ise aslında kendisi de biliyordur kazanamadığını ama kazanacakmış gibi bir hava estirir, tribünlere oynar. Bu Meral Akşener ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun durumu da aynı şekilde. Zaten Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu bunlar fiyasko. Temel Karamollaoğlu bunlar zaten lafı bile edilmeye değmez. Çünkü onlar bizdenmiş gibi görünüp, muhafazakar gibi görünüp ihanet edenler. Onlara halk çok güzel cevap verecektir. Ama bu İyi Parti, Kemal Kılıçdaroğlu bunlar çok oyun oynuyorlar. Geçenki o iftiraları, Erdoğan'a attığı iftiraları yurt dışına kaçacakmış gibi aynısını Adnan Menderes'e yaptılar. Ne oldu? Amerika Adnan Menderes'e emir verdi ve burada astırttı. Kimse sahip bile çıkamadı. Artık Amerika nasıl bir müjde verdi bunlara, İYİ Parti'ye, CHP'ye? Bu kadar rahat hareket edip, bu kadar rahat tehdit edip böyle sanki seçimi şimdiden kazanmış gibi bir hava estirebiliyorlar. Merak ediyorum ama 15 Temmuz öncesi olan süreç gibi bir süreç sanki bana öyle geliyor. Evet dostlar, kanalımın etkileşimine bakmışsınızdır, düşmüş durumda. Bizim gibi video yapan kanallara bakın, hep etkileşimleri düşürülmüş durumda. Çünkü CHP tarafından, PKK tarafından spamlanıyor bizim kanallar ve videolarımız. Spamlanınca da videoların etkileşimi düşüyor, videoların öne çıkması engelleniyor, hatta bazı videolar siliniyor. O yüzden videolarımızı izleyen kardeşlerim, dostlarım, lütfen izledikten sonra yorum ve beğeni yaptıktan sonra paylaşmayı unutmayalım. Paylaşmazsanız videoların etkileşimi daha da düşer. Kanalın etkileşimi zaten düşmüş durumda. Böylece bu tarz videolar hiçbir yerde yayınlanmaz, hiçbir yerde göremezsiniz. Çünkü ben bakıyorum, benim gibi video yapan kanalların hep videoların etkileşimi düşmüş durumda. Hatta çok acıdır. Erdoğan'ın mesela kendi kanalı ve Cumhurbaşkanlığı YouTube kanalından yayınlanan videolara bakın. Canlı yayın yayınlandığında 200, 300, 400 kişi. Normalde AK Parti'nin 10 milyon üyesi var. 10 milyon üyesinin sadece yarısı izlese 500 bin kişi olur. Ama ne yapıyor? İnsanlar kendi davalarına tam olarak sahip çıkmıyor. Davaya sahip çıkmak sadece oy kullanmak değildir. Davaya sahip çıkmak her alanda, her şekilde oyunu kullanmak demektir. Yani oyunu kullanmak demek, işte dediğim gibi Erdoğan'ın videoları yayınlandığında, konuşma yaptığında bir kere o 10 milyon kişinin hepsini izlemesi gerekiyor. İşi mi var? Sonradan izlenmesi gerekiyor. İzlemedi mi? En azından beğeni, yorum yapması gerekiyor. Onu da mı yapmadı? 250 bin, 300 bin takipçisi var. En azından Erdoğan'ı 10 milyon kişi takip etmeli. Anlatabildim mi? Bunlar önemli şeylerdir. Vatan hainleri çok güzel bir şekilde gruplaşıp hemen bir araya gelebiliyor. İstedikleri videoları ve hashtagleri trend yapabiliyor. Bizler bunu yapamıyoruz. Bizler çünkü bir araya gelmiyoruz. Daha önce de böyle bir konuşma yaptım. Videomun altına biri yorum yapmıştı. Ben de AK Partiliyim, Erdoğancıyım ama ben sadece oy veririm. Böyle bize laf söyleyemezsin. İşimiz gücümüz var. Sosyal medyayla uğraşamayız. Evet, işte bu tarz insanlardan bahsediyorum. Zaten sıkıntı bu tarz insanlar. Bu tarz insanlara emin olun, telefonda TikTok vardır. Instagram'da, orada burada her türlü videoyu izliyordur.
Hatta oyun bile oynuyordur. Evet, ama iş böyle olunca hemen bir bahane. Biz oyumuzu sandık geldiğinde oyumuzu veririz, tarafımızı belli ederiz. Asla böyle bir şey yok. Sadece bununla yetinmek yok. Her zaman her şekilde sosyal medyada da böyle desteklemek zorundayız ve elimizi taşın altına koymak zorundayız. Bizler koymazsak o taşı elimizden alırlar, elimiz boşta kalır. Evet dostlar, lütfen videoyu paylaşalım. Beğeni, yorum yaptıktan sonra hepiniz Allah'a emanet olun.